Şey İşte'nin özel bölümü olan Aşk-ı Memnu Özel'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Evet. Neden dokuzuncu şey değil? Çünkü bu özel bir bölüm, o yüzden. Mesela Instagram'da da bölümümüz var. O da Instagram özel. O da Instagram'da tabii ki, saçmalamayın. Evet. Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor gibi gereksiz soruların olmadığı programımız Şey İşte şimdi başlıyor. Evet, başladık. Şey İşte Aşk-ı Memnu Özel. Haftanın başında bir soru yönelttim kendi Instagram kanalımdan. Burada. Şey İşte Aşk-ı Memnu özel programında kesin olmalı dediğiniz konular nedir? Siz de bana bir sürü şey söylediniz. Onları bir görelim şimdi. Evet, hepsini gördükten sonra yaklaşık yirmi bir tane, hatta yirmi iki tane özel konu geldi. Çok teşekkür ederim ilginize. Bu ilginin bir sonraki özel bölümlerde de artmasını dileyerek devam ediyorum. Bu gelenlerin arasından kronolojik bir sıra yaptım ve ilk bölümde olması gerekenleri dizdim. Eğer hazırsanız Şey İşte Aşk-ı Memnu özel başlasın. Bir ayrım yaptım ben. O ayrıma göre bir gidelim. Behlül'ün havuza atladığı sahneyi hepimiz hatırlıyor muyuz? Behlül burada üye olduğu spor salonuna gidiyor ve olanlar oluyor. Orada işte şeyi falan görüyor. Bihter'i falan görüyor. Hatta Peyker de oradaymış falan. Çok da tatlı zaman geçiriyorlar birlikte derken işte Bihter ne işin var burada falan. Ben de buraya üyeyim. Ha, ne sandın koçum falan yapıyor. Sonra o merak ettiğimiz güzel sahne burada gerçekleşiyor. Vay hayvan vay. Şimdi tekrar baktığımızda bakmanız gereken yerleri söyleyeceğim. Ee, kameraya sıçrayan sulardan tutun. Kimse de dememiştir ki yani Kıvanç Tatlıtuğ suya atlayacak ama hani nasıl atlayacak acaba falan dememişler. Herhalde eğitimlidir ve düzgün bir şekilde atlayacaktır falan demişlerdir ama Kıvanç Tatlıtuğ suya daha önce hiç görmemiş gibi atladığı için affedersiniz. Ya böyle bir şey düşünsenize, kendi şimdi üye olduğunuz spor salonunu düşünün. Bir tane Hanzo geliyor böyle atlıyor suya. Zaten o havuz olsun olsun elli metre. elli metrelik havuzun zaten o atlayışla da sen böyle bir beş metresini falan atlıyorsun. Yani kırk beş metre için mi bu böyle hareketler falan? Ne yapıyorsun ya? Ben tilt olurdum. Ben de bir daha da girmezdim oraya. Hatta üyeliğimi falan alırdım oradan. Çünkü derdim ki bu ne? Ya pardon beyefendi, sizin havuzunuzda biri var ve yani... İkinci videomuz Behlül'le ilgili. Behlül'ün mantı yeme videosu. Bu videodaki özelliği şöyle söyleyeyim size. Ee, kendisi her işi yani <laughs> şöyle diyelim, çok nazik, bak nazik konuşmak. Çok iştahlı bir insan. Her işe çok iştahlı ve çok hevesli yaklaşıyor. Yani ne anlamda? Mesela havuza girişini gördük demin değil mi? Hani bu kadar hanzo bir şekilde eğer havuza atlıyorsa bu adam mantıyı nasıl yiyordur diye merak etti. Burada şöyle bir saçmalık var. Şimdi bunlar çok e, cicim aylarında gibi takılıyorlar. Flörtöz falan filan takılıyorlar. Behlül de diyor ki beni tanıdıkça seveceksin bebeğim falan. Böyle bir dakika bir izleyelim.
Seni hala tanımadığımı düşünüyordum.
Beni keşfetmek muhteşem bir serüven olur, sana söyleyeyim.
<laughs> Hadi diyelim bu çok romantik bir cümleydi. Hadi diyelim yani. Beni keşfetmek muhteşem bir serüven olur söyleyeyim. Sonraki o yiyiş ne mantığı? Ne yaptın? Man- mesela burada hadi diyelim psikolojiye girelim mi buradan? Behlül mantı kaşığını ve mantıyı Bihter olarak görüyor ve orada... <laughs>
Beni keşfetmek muhteşem bir serüven olur, sana söyleyeyim.
Aynen. <laughs>
Sen önce şu yoğurdu temizle.
Ayı dedi ve bak durdurduğum yere bak Allah aşkına ya. Düşünsenize böyle romantik bir date dediğimiz buluşmaya gittin. İlk buluşma ya da ikinci, üçüncü önemli değil. İsterseniz evli olun affedersiniz. Yani doksan altıncı buluşmanız olsun. yüz seksen ikinci buluşmanız olsun ya. Hadi bin altı yüz ellinci buluşmanız olsun. Bu ne? Bu ne? Amcaoğlu musunuz siz? Bir yerde öyleler. <laughs> Evet, bu da mantı yemenin de burada sonuna geldik. Behlül burada Bihter'le ilgili bir sinir krizi geçiriyor. Hı geldi. Boş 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 S S S. Hı geldi. Şu müzik olmasa bu sahne bir boka benzemiyor. Durduk yere böyle yapan biri, ya durduk yere değil tamam, bir e, arka hikayesi var tamam da. Bu günümüzdeki gençlerin kendilerini acayip bir şekilde dışa vurumcu olmalarını sağlayan bir sahne oldu. Bu zararlı bir sahne. Bunu kimse izlememeli. Oyunculukta şöyle bir şey vardır. Kendinizin inanmadığı şeye karşınızdakinin inanmasını beklemezsiniz. Bekleyemezsiniz zaten. Bu haksızlık olur. Dolayısıyla burada olan şeyi şöyle ayırmak gerekirse ilk önceki yı şöyle düşünebiliriz. Kıvanç Tatlıtuğ burada yaptığı şey kendisi birazcık inanmıyor, affedersiniz. Sonrasında ama diyor ki ya ne yapıyorsun, çekimdeyiz ya, o kadar büyük prodüksiyon Kanal D falan. İkinci patlama anı orada geliyor. Farkında mısınız acaba şunun? Her makinada olduğu gibi Behlül'ün de bir soğuma sistemi var. Yani nasıl? Ya dedi, ya dedi, crescendo yaptı, falan yaptı. Soğumaya geçti sonra.
Ve yaptığından utandı. Teşekkür ediyoruz Behlül kardeşimize. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ben aslında şey dedim ya, bunu ezberlesem mi, şöyle bir giriş yapayım, şöyle döneyim falan bu sahnesi dedim. Sonra dedim ki lan cheesy olur. Cheesy yani ne demek? Bayat espri. Bayat, bayat şeylerin bizde yeri yok sayın seyirciler. Bir mektup var. Mektup gizli bir şekilde <laughs> Firdevs'in hizmetçisi olan Katya tarafından bulunuyor. Katya üst taraflardan gelen, yani ben Rus olduğunu düşünüyorum ama Ukraynalı da olabilir, bilmiyorum. Oralardan gelen, yani kesin zaten söyleniyordur ya da bir yerde yabancı büro yani Katya. Oradan gelip sonra bu dizinin bir bölümünde Laz taklidi yapıyor. Rıza Kaptı, Rıza Kaptan mıydı? O arıyor. Nesrin'i arıyor ve onun taklidini yapmak için kim aramış seni dediklerinde Rıza Kaptan'ın taklidini yapıyor. Bihter'e de okutulmuş. Bihter başta buna inanmakta güçlük çekiyor. Fakat sonradan diyor ki ha tamam peki diyor ve Bihter buna inanmakla kalmayıp bir de ezberliyor mektubu. Ezberinin ne kadar kuvvetli olduğunu da şu cümleyi ahanda bir solukta söylediğinde saygıyla önünde eğiliyoruz.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama.
Damn son! Shit! <laughs> Herkes bastı. Siktir ya! Matmazel burada iki şeyin farkına varıyor. Bir, oha bu bir yerden tanıyorum ben bu cümleyi. İki, hemen ardından aa nereden tanıdığımı buldum, bunlar benim odamı karıştırmışlar. Arsen Hanım o gün gidecek falan ama bu cümleyi duyduktan sonra diyor ki ben bugün gitmeyeceğim. Onu da hemen söylemiyor ve şöyle söylüyor. Akşam şey yapsınlar, masayı şu an. Arsen Hanım dosyasına sonra geleceğim. Bence Arsen Hanım klinik bir vaka. Neden olduğunu şöyle söyleyeceğim. Arsen Hanım her canı sıkıldığında herkesi çiftliğe çağırıyor. Ve Arsen Hanım'a yazılan bir tane replik var. Stabil. Çiftliğe bekliyorum. Onu bunu geç de burada mesela Matmazel'in dönüp şöyle demesi gerekmiyor muydu? Tebrik ediyorum, o cümleyi ben yazarken o kadar hızlı bir şekilde şey yapamamıştım. Şunu da merak ediyorum. Bu cümleyi Beren Saat sonra hayatının başka bir yerinde birisinin isteği üzerine ezbere falan söylemiş midir? Bu güzel sahneyi de geride <laughs> bıraktıktan sonra bu sahnenin e, çekiminde acaba düşünmüşler midir? Sonrasında acayip bir patlama yapacak, bütün herkes bu cümleyi böyle ezbere söylemeye çalışacak falan gibi gibi gibi. Beşir Dangozu Hıdrellez inancıyla hareket ederek bir şeyler yazıyorlar, onları da denize atıyorlar tutsun diye inandıkları için. Ben ne yazdığını göreceğim orada diyor. Sır.
Ver ben atayım.
Ya bırak.
İstesem alıp okurum.
Ya ne demek bu? İstesem alıp okurum. İstesen alıp okur musun? Sen ne geri zekalı bir adamsın ya.
Yapma ne olur küserim ya. Aa.
<laughs>
Ya. Ya Beşir. Ya Beşir ya. Ya Beşir.
Hayatımda bu kadar aptal bir şey görmedim ya. Gerçekten sırf orada ne yazdığını... Ha, Beşir yazmış oraya. Ne yazmış olabilir lan Nihal? Beşir'le pembe panjurlu bir evde.
Beşir alma küserim ya. Ya Beşir.
Beşir olma, küserim. Beşir? Beşir? Beşir!
Normal sahnelerde burada gülünür, anladın mı? Burada salağa bak nasıl düştü falan diye. Aşk-ı Memnu diye herhalde burada ciddileşiyor işler. Tabi sonrası bilindiği için herhalde burada Beşir'in de hikayesinin, o hastalık hikayesinin bir yerde başlaması gerekiyor. Denize düştüğü için üzerinize afiyet, hasta oluyor kendisi ve o hastalık zaten vebaya doğru yol açıyor. İflah olmaz bir ciğer sistemi varmış kendisinin. Ama bu gerizekalılığı burada, sadece burada yargılamak yetmez. Hemen bir gün sonrasına bakıyoruz bu videodan sonra. Ayrı bir konu aslında. Yani Nihal'in Hıdrellez dili, dileğini bir görelim istiyoruz falan. Ama dün kendini toparlayamayan Beşir burada adeta bir trapezci. Ve evet, buluyor. Videonun buradan sonrasını Nihal'in avelliğine dönüştürüyoruz. Nihal'in odasına bakıyor bu arada açarken. Şimdi burada işte duygulandık. Hadi dizinin çok yakın takipçisiyiz ve dizide bazı şeyleri mantıken sorgulamayı bıraktık. Şimdi birazcık gelin bu kafadan çıkalım ve birazcık mantıksal bakalım. Hıdrellez dileğine insan yazmak ne demek lan? İşte ne bileyim, ev çizersin, bilmem ne yaparsın, gülün altına dikersin, para yazarsın. Ha bu arada bunu izlerken de başka bir açıdan da şunu diyor insan Beşir'e. Oh, aldın karıştırdın. Ne oldu lan? Firdevs'in kumar baskını. Beklentimiz ne? Firdevs'in küçük düşürülmesi. Kim tarafından? Hilmi Bey tarafından. Ama sahnede ne oluyor? Gelin görelim.
Hadi bakalım kalkın kalkın kalkın. Hadi toparlayın hepsini, şu tarafa geçin. Hadi hanımlar lütfen kalkın kalkın. Polis.
El ele tutuşmak nedir? El ele tutuşunca ne olacak?
Hadi hepsini alın. Hadi şunları da alın.
Bu arada e, soylu sıçması ne demek onu da görüyoruz. Yani kadın gerçekten damadının parasını yiyor. Pardon, kendisi kocası olmasını istediği damadının.
Bırakın beni.
Zorluk çıkarmayın lütfen. Dinleme, al götür çabuk. Çabuk boşaltın burayı.
Buna hakkınız yok. Hakkınız yok.
Hadi hanımefendi, zorluk çıkarmayın.
Benim kim olduğumu biliyor musunuz siz? Ben Adnan Ziyagil'in kayınvalidesiyim.
Heh, ne diyordum ben? Hilmi'nin kadını rezil etmesini bekliyorduk. Ne yaptı? Kadın kendini rezil etti. Şimdi Adnan Ziyagil ne alaka? Adnan Ziyagil diyor ki beni bu mansion'dan çıkartın. Adnan Ziyagil'in kayınvalidesi olsan ne olur, olmasan ne olur? Ayrıca bu sahneyi tekrar canlandırmamız gerekirse bakın. Oyunculuk böyle bir şey işte. Bir anda ben Adnan Ziyagil'in çok istedim ama kızım aldı.
Ben Adnan Ziyagil'in... Ya bunu bize yapmaya hakları var mı?
Polis arabasında ben hiç gitmedim, bilmiyorum. Gidenleriniz varsa belki yorum yapabilir ama yani korkarız hepimiz, <laughs> affedersin. Neyse tamam, yani böyle bir şey olabilir mi? Almışlar götürüyorlar seni. Böyle şeylere hakları yok. Bizi bırakın.
Resmen suçlu muamelesi görüyoruz. Ben bunun hesabını soracağım.
Ki Türkiye'de kumar oynamak tamamıyla yasal.
Hanımefendi lütfen sakin olun.
Siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Ya bizi karalamaya ne hakkınız var?
Bu arada arkadaki kasta devamlı bir cümle vermişler ama ne yazık ki devamlı ve bir cümle vermişler. Aramış mı? Tekrar dinle, arkayı dinlemeye çalışalım şimdi.
Ya bizi karalamaya ne hakkınız var?
Hakkınız yok, hakkınız yok. Oldu, sizi evinize bırakıyordu. Polis öyle bir hizmeti var polisin. Böyle kumar baskınlarında. Aa bir daha olmasın ama diyor, evinde bırakıyor. Sizin ev neresi? Benimkisi Ziyagil yalısı. Teşekkür ederim. Bu dizide benim sevdiğim iki tane catchphrase dediğimiz özdeşleşen cümle. Firdevs Yöreoğlu için ne? Aptal. Behlül Haznedar onun için ne? Geri zekalı. Beşir'e falan diyor da yani ben hayatımda daha güzel bir aşağılama görmedim. Yani geri zekalının bir aşağılama olduğunu adeta bize hatırlatırcasına bir geri zekalıyı baştan yarattı. Tekrarlıyorum sizin için anlamanız için. Geri zekalı. Geriye o kadar güzel bir vurgu yapıyor ki gerçekten onun zekasının ne kadar geri olduğunu bir şekilde anlıyorsunuz.
Bihter Ağa, yine aptallık ediyorsun. Senin evliliğini kurtardım ben aptal. Sen Bihter Ziyagil'sin. Bu bütün mesafeleri kapatır. Aptallık etme. Aptal. Siz diye bir şey yok aptal. Yok. Anla artık. Sana inanamıyorum. Bu kadar aptal, bu kadar zayıf olabilir mi bir insan? İraden yok mu senin? Ne olmuş? Peyker hamileymiş. Aptal.
En sevdiğim aptal da buydu. Neden biliyor musunuz? Torunu olacak aptal diyor. Kadın devamlı Age of Empires oynuyor gibi olduğu için tabii yani kafasında devamlı bir strateji, devamlı oraya nereye saldırsam, kime ne yapsam olduğu için kızı hamile aptal diyor. Sonra torununun adı başka bir şey olmasına rağmen devamlı Feridun falan diyor. Bu da önemli bir saçmalık. Ondan başka Feridun diyen yok bu arada dizide. Nihal Ziyagil'in bayılmalarını araştırdım.
Nihal gitmesin. Nihal yavaş. Nihal yavaş. Yavaş lütfen. Gitmesin. Gitmesin. Nihal, gitmesin. Dur, ne yapıyorsun? Nihal dur.
Bayıldı. Ee, Behlül'ün gitmesini istediği için Bihter'e sinirlenip iniyor aşağı ve piyano dersinde adeta kelimelerime çok dikkat etmem <laughs> lazım şu anda. Ne diyeceğimi unuttum. Öyle anladınız yani işte aman böyle de hiç zevkli olmuyor. Ben direkt kelimeyi söyleyip geçiyordum. Nihal gibi diyelim. Çünkü Hazal Kaya'nın da kendi söyleminde bir adet röportajında ya da bir yerde söyleminde en sevmediğim karakter Hazal, şey Hazal'dı. Hani Nihal'di. Boğasım öldüresim geliyordu tadında bir şey. Böyle demedi de sakın böyle dedi diye şey yapmayın. Haluk Bilginer Hataylıysam ara demiş.
Bunu neden yaptığımı duymak istiyorsanız, bulmak, öğrenmek istiyorsanız Şey İşte'nin podcast'i de var. Şey İşte'nin podcast'i Spotify, Apple Podcast ve Google Podcast'te. Reklamı da geçtik böylece. Bu arada e, mutfak ekürisini hiçbir şekilde incelemedim daha. Mutfak ekürisinin iki tane güzel özelliği var. Bir, o Süleyman Efendi'nin konuşması. O bütün bölüm konuşabiliriz onu. Yani Adnan Bey diyemiyor adam bütün altmış, yetmiş iki, yetmiş üç gibi bir şey. Adnan Bey diyor. Bu bir. İkincisi o mutfak ekibinin, o ekürinin mutlu olduğu yetmiş üç bölümde yaklaşık on beş yirmi saniye tadında bir şey var. yetmiş üç bölüm boyunca. on beş yirmi saniyelik o yetmiş üç bölümdeki bir tane müzik çalıyor devamlı onlar. Nihal gerçekten dizideki hani böyle en sinir bozucu insanlar üçlemesinde koyacak olursak üçüncü, ikinci olabilir. Birinci bazen olabilir de o değişiyor. Yani o Cemile mesela benim için açıkçası daha çok ama bir iki ve üçte o değişir. Dizideki en silik tipler, en gereksiz tipler kim diye söylerseniz birinci numarayı hemen söyleyeyim. Behlül'ün nişanlısı Elif. O kız mesela aile yemeklerinde de masada olduğu sahnelerde kimsenin fikrini sormadığı, ne yaptığını merak etmediği, konuşurken herkesin yemeğini yiyip hiçbir şekilde yüzüne bakmadığı bir insan. Nihal'i buradan bir tebrik edelim. Her bayılması çok üsturuplu. İstemede de bir bayılması var. Hemen onu görelim. Behlül'ün B'si açıldığında bu kızın yüzü düşüyor. Bilmiyorum, her türlü yüzü düşüyor. Yani Behlül'le iyi bir şey yaşasalar bile yüzü düşüyor. Burada ses yok bu sahnelerde. Herhalde işte şey telif hakkı durumu var. Nihal'in bayıldığında artık e, dizide çok alışılageldik bir durum olduğu için ikinci bayılmasından itibaren dizide şöyle oluyor. Nihal yine bayıldı. Hatta mutfak takımı şu şey, mutfak takımı deyince de böyle porselen çatal bıçaktan bahsediyorum sanacaksınız. Hayır, mutfaktaki çalışanlar çok ayıp şimdi. Öyle biri izlerse böyle konuşmuyoruz. Yani Bihte, Melih takımı, Hilmi takımı dediğim mutfak takımı da ayrı bir şey. Yani yanlış anlamayın. <laughs> Bol çantanın içinde. <laughs> Çok ayıp lan. Ee, öyle değil. Sonrasında favori ve bayılma. Ha, üniversite sınavı bu yazılanların arasındaydı. Üniversite sınavındaki bayılması. Burada da güzel bir şey var. Yine çok üsturuplu bayılıyor. Burada şeyi hissedebiliyoruz. Soğuk terler iniyor. Bakın, bakın. İlk önce su düştü. Ha, adeta minik bir kelebek gibi bayılan Nihal'e buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Son bir bayılması var. Orada bir replik var. O çok önemli bir replik. O da yazılanlar arasındaydı zaten. Hemen ona da bakalım. Gitme diyor en son ve bayılıyor. Şimdi Burada iki şey var. Gördüğünüz üzere Kıvanç Tatlıtuğ Nihal diye bağırdı. Bu bu zamana kadar yaptığı en hasarlı bayılmaydı. Çünkü merdivenlerden yuvarlandı. Fakat yazılan bir tane isteğin arasında bu sahne şu şekilde vardı. Nihal düştüğü için mi bayıldı, bayıldığı için mi düştü? Nihal'e ve tüm bayılmalarına teşekkür ediyoruz.
Gelmem vallahi. Bak sen.
Ne oluyoruz Bülent? Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya. <laughs> Oğlum o senin yengen, yengen.
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla tadında bir şey yapıyor. Böyle yapıyor. Oğlum o senin yengen, yengen. Y ve E falan oraya gidiyor sadece. Bütün hepsi buraya gidiyor bütün cümlenin. Göstermeye çalışıyor ama gözümüze batıyor. O senin yengen, yengen. Adnan'ın bu tarz söylemlerinde iki numaraya geçiyoruz ve hepimizi derinden yaralayan, hala hepimizin oturup da ulan hasiktir şu cümleyi kuracak kadar param hiçbir zaman olmadı dediğimiz o mükemmel meşhur cümleyi ediyor. Bakıyoruz.
Çatık kaşlı, asık yüzlü bir adam oldun sen. Ya Bihter eve döndü. Niye hala yüzün gülmüyor? İşlerin mi iyi gitmiyor yoksa?
Yolunda gitmeyen bazı şeyler var evet.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Ve şoförü durdurduğum yerde şoförün yüzündeki ifadeye bakar mısınız? Sence ne diyordur o şoför? Tadında bir şey olabilir mi? Yani yoksa fakir mi oluyoruz? <laughs> Yok daha neler deyip gülmesi. Za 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 diye. <laughs> Orada kesinlikle ben olmalıydım. Ben o za derdim. Ön koltukta falan oturuyorum. Beni ön koltuğa koyarsanız çok daha tatlı olur. Neyse. Şoförün yüzündeki ifade her şeyi anlatıyor zaten de burada. Şey işte Aşk-ı Memnu özel burada sona eriyor sayın seyirciler. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle bütün podcast mecralarından dinlemeyi unutmayın. Oy verin, takip edin ve paylaşın. Çok teşekkür ederim. Bu bölüm şimdilik bu kadardı. Bunun gibi absürt bölümler için, daha fazlası için her türlü beklerim. Kendinize çok iyi bakın.